Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aşık Veysel Şatıroğlu ikinci ders videosu ile beraberiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Eseri sizin için daha kolay hale getirdim. 5 bölüm halinde inceleyeceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Birinci bölüm Es, fa, sol, sol, es, sol, sol, fa, mi, sol, mi, fa. Bakın burada sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa. Bu hareketi çalışmanız lazım. Yani en az günde 10 dakika, 15 dakika bunu çalışmanız lazım. Ne yaptık? Es, fa, sol, sol, es, sol, sol, fa, mi, sol, mi, fa. Devam ediyorum ikinci bölüme. Fa, mi, re, mi, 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 re, do, mi, do, re, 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 re. Arkadaşlar burada la'ya basıyorsunuz, tüm tellere vuruyorsunuz. Bu size re kararı verir. Re karar. İkinci bölüm tekrar. Fa, mi, re, mi, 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 re, do, mi, do, re, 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 re. Şimdi üçüncü bölüme geçiyorum. Es, do, re, mi, es, mi, mi, re, do, mi, re, re. Bakın ne yaptım? Bir es veriyorum yine. Es, do, re, mi, es, mi, mi, re, do, mi, re, re. Arkadaşlar burada beni dinlerken nerelerde duruyorum, nerelerde uzatıyorum not alın. Mesela ne yaptım? Es, do, re, mi, es, mi, mi, re, do, mi, re, re. Bura üçüncü bölümdü. Dördüncü bölüm re, do, si, re, do, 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 si, la, do, si, si. Bakın ne yaptım? Re, do, si, re, do, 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 si, la, do, si, si.
Beşinci bölüm si la sol si la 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 si la sol si la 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 la. Şimdi bütün bölümlerimizi birleştirelim. Es, fa, sol, sol, es, sol, sol, fa, mi, sol, mi, fa, fa, mi, re, mi, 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 re, do, mi, do, re, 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 re. Es, do, re, mi, es, mi, mi, re, do, mi, re, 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 do, si, re, do, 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 si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Es, do, re, mi, es, mi, mi, re, do, mi, re, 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 do, si, re, do, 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 si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la.